Özellikle Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve Bahreyn'in oluşturduğu ve arkasında İsrail ve Amerika'nın olduğu bu ittifak son dediğim gibi dört beş yıldır bölgede belli bir siyaseti izlemek adına girişimlerde bulunuyordu. Libya'da, Suriye'de, Yemen'de ve Orta Doğu'nun diğer bölgelerinde biraz daha İsrail'in arkasını kollayan siyaset vardı.
Evet.
Türkiye buna ciddi bir şekilde direnç gösterdi. iki bin on yedide Körfez ülkelerinin Katar'a uyguladığı baskı ve ambargoyu e, Türkiye bir anlamda Katar'a destek vererek göğüslemiş oldu. Bu iki ülke yine e, Libya'daki e, Hafter darbesine engel olan e, iki ülke oldu. Son dönemde Afganistan'da Kabil Havalimanı'nın e, çalışması ve oradaki e, sürecin yönetilmesinde yine e, önemli rol oynadılar. Türkiye açısından şöyle bir hususiyeti var Katar'ın. E, Körfez bölgesinde bizim tek askeri üssümüzün e, bulunduğu ülke, bu açıdan önemli. Katar açısından da dediğim gibi hem bu ülkelere karşı Türkiye üzerinden ayakta kalabildi dört sene boyunca. Şimdi de yine Türkiye ile yürüttüğü ticari ve askeri anlaşmalarla belli bir ağırlığını burada sürdürmeye çalışıyor. iki bin on beşten beri de iki ülke Yüksek İstişare Konseyi üzerinden, Strateji Konseyi üzerinden birlikteliğini sürdürüyor.
Evet.
Bu açıdan önemli.
Biraz daha açacağız bunu. Mustafa Yetim'e de aynı soruyu sormak istiyorum. Sayın Yetim, ne dersiniz?
Evet.
Yani e, Türkiye-Katar ilişkileri, iki ülke arasındaki bu e, yakın e, bağ e, ne anlama gelir?
Yani aslında bayağıdır anlam taşıyan bir yakınlık bu. Ee, sadece son dönemde değil, son dönemde e, e, asıl önemli olan nokta e, burada e, özellikle Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, İsrail ve Mısır'la görülen bazı biliyorsunuz yakınlaşma hamleleri var. E, bunları Türkiye yürütüyor. E, dolayısıyla bazı yorumlar tabii bu yakınlaşma hamlelerini Katar'la Türkiye arasındaki ittifaka bir ikame olarak değerlendiriyor. Böyle bir, nasıl diyelim, belki bazı çevrelerde beklenti söz konusu. E, fakat Türkiye ve Katar ittifakının e, Bora Hocam'ın da bahsettiği gibi bir özel e, ve ittifak modeli olduğunu söylemek gerekir. Yani çok zor testlerden geçtiğini hatırlamak lazım. Özellikle Arap ayaklanmaları sürecinde başlayan o işte reform dalgasına çok güçlü destek veren ülkeleri oluşturuyor. Ve sonrasında tabii ki iki bin on üç işte Mısır'daki darbe süreci ve sonrasındaki gelişmelerde çok direnç noktaları atlatan ve bunları gerçekten işbirliğini daha da güçlendirerek, e, pekiştirerek çıkan iki ülkeden bahsediyoruz.
Eksik kalan tarafı ise, onu da vurgulamak lazım. Türkiye-Katar İttifakı'nın en önemli eksikliği ekonomik ilişkilerinin bu güçlü müttefikliği pekiştirecek boyuta erişememesi. Bu yönde adımlar atılması, e işte bu yedincisi düzenlenecek olan yüksek düzeyli stratejik komite. Yani her sene düzenleniyor ve işte bir sene orada bir sene burada. E, ve şu ana kadar altmış iki tane anlaşma imzalanmış. E, bu anlamda, anlamda medyamızın da önemli çalışmaları mevcut. E, ve bu bütün alanları kapsıyor. E, ve ekonomik ilişkileri geliştirmeye de yönelik. Mesela şöyle bir şey söyleyeyim. E, e, yani iki bin yirmi birin on aylık periyoduna baktım sadece. E, B A E ile e, mesela ticaret hacmimiz şu anda altı buçuk milyar doları bulmuş. Tabii ki ithalatı daha yüksek. E, Katar'la ise bir buçuk milyar dolara neredeyse erişmiş gibi bir şey. E, dolayısıyla yani müttefik olmamıza rağmen orada bir e, ticari ilişkileri daha ileriye taşıyacak mekanizmalar e, gerekli. Ve bunun üzerine çalışıyorlardı. Tabii ticaret e, sadece iki ülke arasındaki ticari ilişkileri de yatırımlar, ithalat ve ihracat açısından okumamak lazım. İşte Cumhurbaşkanımızın ziyaret öncesinde vurguladığı hani karşılıklı e, yapılan yatırımlar, iş adamları, başka sektörlerdeki işbirlikleri. Tabii bu ittifaktan ve müttefiklikten bahsettiğimizde çok boyutlu bir ilişki. Yani sadece ekonomi ilişkilerine de odaklanamayız. E, bunun turizm boyutu var e, ve bu da önemli bir boyut. E, medya boyutu var. E, biliyorsunuz Katar'ın hem e, e, Türkiye'de hem de Türkiye'nin e, Katar'da bu konudaki girişimleri var. Çeşitli e, düzenlenen forumlar var. Aynı şekilde iki ülke arasında savunma işbirlikleri var. Medyamızda yansıyan zaten e, e, bahsedildiği gibi yani Orta Doğu'daki ve Körfez'deki ilk askeri üssümüz. Şimdi Türkiye'nin e, tabii ki diğer e, ülkelerle normalleşme süreci, diplomatik e, gelişmeler, görüşmeler yapması, bunlar hepimizin desteklediği bir şey. Türkiye'nin hassasiyetleri dikkate alındığı ölçüde buna kimsenin karşı çıkması beklenilemez. Ama e, Türkiye'nin e, özel ilişkileri olduğu bazı ülkeler var. Şimdi mesela Azerbaycan böyle bir ülke e, veya Libya böyle bir ülke. E, yani mesela Libya meşru hükümetiyle kurduğumuz ilişkiler ve oradaki ilişkilerimiz sadece tek boyuta değil, e, çok boyutta derinleşmeye yönelik e, adımlar atıyor ve bunun en iyi ifadesi de, en güçlü ifadesi de e, devam edecek olan yüksek düzeyli stratejik komite. İşte burada da işte mesela on iki tane anlaşmadan bahsediliyor e, ve muhtemelen çok farklı alanları kapsayacak anlaşmalar bunlar. E, ve bu gösteriyor ki yani e, belki şunu da ifade etmek lazım.
Yani bazı çevrelerin beklentilerinin aksine e, Türkiye-Katar arasındaki müttefiklik ilişkisi e, güçlenerek devam ediyor.
Evet.
Hani bu zor zamanları geçiren bir ittifak ilişkisi olduğunu vurgulayalım tekrardan.
Ee, şimdi Bora Bey, Mustafa Bey de ifade etti. Bugün bir soru vardı. Şimdi sizin hani gazeteci olarak herkes sizi çok iyi tanır. Sahadaki muhabir olarak yetişmiş isimlerden birisisiniz ve bu mesleğin e, nasıl soru sorulursa ne kastedilir bunu çok iyi bilen bir isimsiniz. Bugün bir e, basın açıklamasında Reuters'tan birisinin sorusu vardı. İşte Türkiye battı, şöyle oldu, böyle oldu da Katar'dan para mı alacak şeklinde. Önce bu soruyu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani e, Dışişleri Bakanı'nın açıklaması çok net bir açıklaması vardı ama şöyle bir algı var sanki. Yani e, Almanya'dan Türkiye'ye yatırım geldiğinde çok güzel ama işte Katar'dan, Birleşik Arap Emirlikleri'nden, Suudi Arabistan'dan yatırım geldiğinde istemeyiz mi de, e, demeliyiz? Sanki böyle bir algı oluşturuluyor. Ne dersiniz buna?
Tabii şimdi orada bir soruyu sorarken sizin seçtiğiniz kelimeler ve ortaya koyduğunuz ön kabuller e, aslında e, sizin tabii bir ideolojik bir yaklaşımı ortaya koyuyor.
Karşı tarafa kabul ettirmek istediğiniz.
Şimdi orada e, şöyle sordu, e, Türkiye'nin içinde bulunduğu finansal kabus. Şimdi şöyle sorsa, e, Türkiye e, işte pandemi sonrası e, kurda dalgalanma yaşadı ya da işte ekonomik olarak finansal bazı sıkıntıları var.
Dalgalanma yaşıyor.
Bununla ilgili e, Katar'la e, bir finansal şey e, bekliyor musunuz gibi sorulabilir ya da ne planlıyorsunuz, ama bir kabus yaşadığı ön kabulü ile, yani o ifadeyle üzerinize geldiği zaman bu e, tavırlı bir soru, yönlendirmeli bir soru e, ve iyi niyetli bir soru değil. Yani bir gazetecilikten ziyade orada e, belli finansal çevrelerin tetikçiliğini yapıyor oluyorsunuz. E, ondan sonra da gelip diyorsunuz ki gazetecilik bak şöyle yapılır, böyle yapılır. Ya biz e, artık Türkiye'de bunu öğrendik. E, ben bunun e, medya okuryazarlığı dersleri falan da veriyorum. E, bununla ilgili e, yani soruyu soran kişinin seçtiği kelimeleri bizim iyi süzmemiz, iyi tahlil etmemiz gerekir. Mesela e, siz bu buna benzer bir soruyu e, aynı şekilde e, Alman e, başbakanına ya da işte kendi başbakanınıza soruyor musunuz? Ne kadar e, çekinceli yaklaşıyorlar. E, ama düzgün bir şekilde sorsa zaten bunda e, Sayın Çavuşoğlu...
Mesela Yunanistan bütün limanlarını sattı Çin'e veya Alman şirketlerine. Yani
Yani Yunanistan bana göre bir karton devlet durumunda şu anda. Yani e, son ekonomik krizden sonra Papandreou döneminde hatırlarsanız El Pençe Divan Merkel'in önünde eğildiği görüntüleri unutmadık. Yani e, milyarlarca dolar e, iki bin kırklara kırk beşlere kadar ödemesi gereken borçlar var. Hala gidip işte silah satın alıyor. Mesela bunları e, Batı basını e, niye sorgulamıyor? Yani senin e, vatandaşını doyuracak e, ekonomik durumun yok.
peki şu olabilir mi? Yani diyelim ki ekonomik dalgalanma, likit, nakit sıkıntısı yaşıyorsunuz. Katar'dan Türkiye e, nakit takası yapabilir. Bu dünyada çok hiç kimseyi de ilgilendirmiyor.
Bu kimseyi de ilgilendirmez. Yani şimdi Türkiye bakın yani
Veya I M F'den aldığımız zaman iyi de Katar'dan aldığımız zaman veya alsak kötü mü olacak?
bir de bir de şunu vurgulayalım Cengiz Han Bey. Yani iki bin on yedide Katar'a çok büyük bir ambargo uygulandı. Yani Katar'ı tabii yani Katar'ı boğmaya kalktılar.
Süt, süt buradan gitti, uçaklarla gitti değil mi?
Ve evet, her şey or- Türkiye'den gitti.
Süt ürünleri.
Türkiye bu ülkeyi ayakta tutan devlet. Şimdi Türkiye bir e, sıkıntılı bir süreçten geçiyorsa tabii ki de eğer karşı tarafta e, bunu karşılayacak bir araç varsa Türkiye'nin buraya gidip buradan yani olabilir.
Böyle olacağını da söylemiyoruz ama yani bu da eğer olursa da kimse konuşamaz.
Tabii yani bu son derece de rasyonel bir ilişkidir. E, iki ülke arasındaki yakınlıktır. E, yani bugün mesela e, Katar e, pilotlarını Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından eğitmenin e, anlaşmasının peşinde. E, burada Türkiye bir üs verip burada e, Katar'a askeri savunma anlamında yardım edecek. E, bu da e, karşılığında bir finansal destek gelebilir yani. Gelmeyebilir ama gelebilir.
Yani şöyle bir e, Fethullahçı terör örgütünün de tabii desteğiyle Birleşik Arap Emirlikleri'nin kullandığı argümanlardan birisiydi veya işte bu Türkiye karşıtı bloğun söyleyeyim ama son dönemde artık bundan vazgeçtiklerini ümit ediyorduk ama bugünkü soru sanki o zihniyetin hala da vazgeç.
Yok. E, devam ediyor ya ama yani e, bizim özellikle ben e, içerideki kamuoyunda ve dışarıda e, dengeli, e, düzgün insanların takip ettiği kamuoyları nezdinde bunların artık deşifre olmaya başladığını düşünüyorum. Çünkü yani bu kadar açık, aleni, e, kör gözüne parmağın yapılmaz. Aynı ajans, hatırlayacaksınız, e, Türkiye'de bazı aşı karşıtlarının e, gösterisinde e, bunu Turkovac karşıtı eylem diye manşet attı. Haberin içeriğinde böyle bir şey olmamasına rağmen yani artık hani
Yani işte Anadolu Ajansı'nın işte T R T'nin ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Çünkü uluslararası camiada Anadolu Ajansı da T R T'de bu tarz zihniyetlerle mücadele ediyoruz ve etmek boynumuzun borcu. Evet. Ee, Sayın Mustafa Yetim'e de aslında benzer bir soruyu soracağım. Yani Türkiye ve Katar'ı işte bir avuç suda boğmaya çalışan bir zihniyet vardı. O zihniyet artık hani vazgeçti diye düşünüyorduk veya düşünmeli miyiz bilmiyorum ama sanki bugün bir daha hortladı gibi. Ne dersiniz? Siz nasıl bakıyorsunuz bu olaya?
Yani bu ittifaka yönelik hem e, iç, iç politikadaki tartışmaları hatırlıyorsunuz e, ve dış dışarıda da bölgesel e, gelişmelerde de söz konusu hoşnut olmayan çevreler var. E, bu onlar açısından şöyle doğal, yani çok güçlü ve verimli bir ittifak. Birbirini tamamlayan bir ittifak. Yani Türkiye'nin askeri gücü, e, savunma sanayi e, ve büyük bir potansiyeli var. Bölgesel anlamda merkezi bir rol oynayan aktör. E, İran gibi, Suudi Arabistan gibi işte e, böyle potansiyeli olan bir ülke. E, dolayısıyla e, Katar'da ekonomik açıdan güçlü. Şimdi mesela şöyle düşünsenize, yani e, Trump veya Amerikalı başkentler hatırlarsanız e, Körfez'deki sermayeyle herhangi bir anlaşma yaptığı zaman bunu ne kadar övünerek anlatıyorlar. Yani o Trump'ın Beyaz Saray'da gösterdiği pankartları hatırlarız. Yani Muhammed Bin Selman'ı e, işte Suudi Arabistan Veliaht Prensi'ni çağırıp da işte otuz milyar dolarlık şöyle anlaşma yaptık, şu kadar ekonomimize fayda sağlayacak veya işte spor yatırımlarını biliyoruz değil mi? İşte Suudi Arabistan'ın veya Körfez ülkelerinin e, şey Avrupa başkentlerini. Bunlar ne kadar övünerek anlatıyorlar. Dolayısıyla niye? Çünkü ekonomi katıyorlar. Yani kendi ülkelerine bir artı değer, bir istihdam, bir e, e, kaynak aktarıyorlar. E, şu anda Türkiye'ye yönelik Körfez'in zaten böyle bir ilgisi var. Yani Katar'la zaten mevcut bir potansiyelimiz vardı. Diğer Körfez ülkelerinin de e, Elula Anlaşması'nı çok tartışmıştık. İşte bu yılın başında o da Türkiye'nin ve Katar'ın başarılarından bir tanesidir. Ve geçmişe gidersek e, Elula Anlaşması'na gelmeden önceki mesele, yani Körfez krizinin çözülmesinden önceki e, Türkiye'nin askeri üslerinin kapatılması isteniyordu Katar'da. Yani Elula Anlaşması'nda bunun teyit edildiğini ve Türkiye'nin oradaki askeri üssünün e, değil kapatılması, farklı ülkelerde farklı askeri işbirliklerinden konuşuyoruz bugün. Dolayısıyla Körfez sermayesinin gelmesi, Türkiye ekonomisinin daha güçlenmesi ki Katar Dışişleri Bakanı'nın verdiği mesajı bugün hatırlıyoruz. E, Türkiye ekonomisi çok güçlü ve onun potansiyellerini değerlendirmek e, e, üzere bir politikamız var. Dolayısıyla bundan rahatsız olmaları e, doğal, yani onlar açısından doğal, çünkü hani Türkiye ekonomisi tabii ki hani bazı problemler her ülkede olabiliyor. Koronavirüs meseleleri, işte küresel artış, enflasyondaki meseleler, kur meseleleri. Ama tabii bundan güçlenerek çıkması e, ve bundan işte bazı çevrelerin hoşnutsuz olması onlar açısından e, beklenir bir durum. Tabii ki tetikte olmakta fayda var ve bu konuda da e, işte medyamız üstüne düşen e, sorumluluğu yerine getiriyor açıkçası.
Evet, e, Bora Bey, size şunu sormak istiyorum. Hani bu e, olumsuz bakış açısını biz hep geride bırakacağız. Evet, konuşmak durumundayız ama ne yapabilir Türkiye ve Katar? Yani yeni katma değer üretmek adına kimleri yanına alabilir? İşte Birleşik Arap Emirlikleri bu çerçevede artık Katar'a bakışı değişti. E, Orta Doğu'da e, biz Rusya ile mesela anlaşamadığımız onlarca mesele var ama yürüttüğümüz işler de var beraber. Orta Doğu'da da böyle bir mekanizma yürütülebilir mi?
Şimdi zaten genel olarak e, Orta Doğu'da bir yumuşama havası var.
Mesela Mısır, İsrail deniliyor özellikle bu.
E, e, yani şöyle, tabii bunun limitleri var. Türkiye ile İsrail'in ya da Türkiye ile Mısır'ın yakınlaşmasının limitleri var. Anlaşılamayan konular var. E, ama e, Türkiye bu esnekliği belli ülkelerde gösterdi. İfade ettiğiniz gibi yani Rusya'yla e, bu konularda anlaşamıyoruz ama anlaşabildiğimiz konularda da ilerliyoruz e, gibi. E, başka ülkelerle de şu anda Birleşik Arap Emirlikleri ile En son Muhammed Bin Zayed'in gelme, Zayed'in gelmesiyle bir temas sağlandı. Bu demek değildir ki Türkiye ile Birleşik Arap Emirlikleri bütün sorunları ama bir diyalog kapısı açıldı.
Her konuda fikir.
Sayın Cumhurbaşkanı Şubat ayında buraya gidecek. Yine baktığınız zaman bakı, farklı ülkelerin, mesela Suudi Arabistan'ın İran'la temas ettiğini görüyorsunuz. Birleşik Arap Emirlikleri'nin Ulusal Güvenlik Danışmanı'nın Tahran'a gittiğini görüyorsunuz. Mısır'la Türkiye arasında bir diyalog kapısı açılmış durumda. Bu ne demek? Yani önümüzdeki, yani iki bin yirmilerde Orta Doğu o iki bin onlardaki Orta Doğu gibi olmayacak. Biraz daha dengeli, o ittifakların biraz daha sert olmadığı, biraz daha geçişken olduğu bir sürece girilecek gibi görünüyor. Neden? Çünkü Amerika-İsrail ekseninin Trump döneminde Orta Doğu'daki vizyonunun çok sürdürülebilir olmadığını herkes gördü. Amerika'nın Asya Pasifik'e dönmesi. Bir de hep gözden kaçan bir konu var. Bu Arap isyanları döneminde, iki bin onlardaki isyanlar döneminde bu söz konusu Körfez rejimleri ayakta kalmak için çok zorlu zamanlar geçirdi ve bu tekrar geri gelebilir diye bir endişeleri var. Yani burada Suudi Arabistan'ın yönetiminin, Birleşik Arap Emirlikleri'nin, Bahreyn'in bu anlamda çok da sert gitmemesi ve daha dengeli ilişkiler kurması, kendi toplumuna da bunu yansıtması gerekiyor. Yani şuraya getireceğim. Mesela bir Kudüs meselesi ne olursa olsun, bir Filistin meselesi ne olursa olsun bu toplumlarda belli dinamikleri harekete geçirebiliyor. Ve siz e, bu sorun çözülmeden İsrail'le masaya oturduğunuz zaman hiçbir şey yokmuş gibi bunun aşağıda bir karşılığı oluyor ve bunu tolere etmeleri çok zor. Bu yüzden de biraz daha dengeli gitmek. Bu konularda hassasiyet gösteren ülke Türkiye. Sayın Cumhurbaşkanı'nın burada ortaya koyduğu tavırın e, bir anlamda e, bundan da nemalanmak isteyeceklerdir. Türkiye'nin Türkiye ile yakın olmanın e, faydalarını göreceklerdir. Bugün bir haber daha vardı, benim dikkatimi çekti. Bu siz de görmüşsünüzdür, New York Times'ta Suriye e, yönetiminin işte uyuşturucu kaçakçılığı yaptığı e, üzerine büyük bir makale yayınlandı. Şimdi bu, bu ne oluyor yani?
Yeni bir hamle mi geliyor?
Bu, bugüne kadar durduğunuzda yani yeni mi fark ettiniz on yıldır burada insan kaçakçılığı, uyuşturucu kaçakçılığı, tarihi eser kaçakçılığı, her şeyin yapıldığı bir yer.
Kitle imha silahları kullanılması.
Her şeyin olduğu bir yer. Şimdi demek ki burada bir şeyler değişiyor. E, o yüzden herkesin de buna göre bir e, yeni bir konumlanma içine girdiğini görüyoruz.
Mustafa Bey, siz ne dersiniz? Yani bu süreçte işte Türkiye evet Katar'la adım adım daha çok yaklaşıyor. Güzel ama bu, bu birlikteliğe yeni isimler, yeni ülkeler katılır mı?
Yani aslında bunun emarelerini e, biz ORSAM'daki çalışmalarımızda e, çeşitli çalışmalarla e, dikkate sunmuştuk. Mesela e, Kuveyt ve Umman en önemli potansiyel ülkeler diye o dönem işaret ettiğimiz. Çünkü e, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve Bahreyn'le bazı işte bilindik sorunlar söz konusuydu. Şimdi orada da bir alan açılma durumu var. E, Kuveyt, Umman zaten Türkiye'ye genel itibariyle Körfez bölgesindeki sorunlara e, ve Orta Doğu'daki sorunlara daha böyle orta yolcu e, tutum sergileyen, hani bu çatışmalardan uzak durmaya çalışan ülkeler ve Türkiye'nin e, yani özellikle işte bu dengeleyici rolü, yani biliyorsunuz Körfez bölgesi dediğimiz genel itibariyle İran ve Suudi Arabistan arasındaki bir rekabete sıkışmış bir bölge. E, ve Türkiye'nin burada Katar üzerinden ve Katar'la geliştirdiği ilişkilerden alternatif bir aktör olma durumu artık güçlendi. Bunun tescilini e, şahit oluyoruz son dönemdeki gelişmelerle. Dolayısıyla yani e, Kuveyt ve Umman'la da bu tür ve bu, bu, bu buna yönelik ilişkiler geliştirilebilir. Umman da çok özel bir ülke. E, e, farklı e, işte e, nasıl diyelim ekonomik sosyal yapısıyla, yani sosyal yapısıyla ve ekonomik gücüyle e, kastediyorum. Kuveyt de aynı şekilde çok önemli bir ülke. E, dolayısıyla Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn, Suudi Arabistan'la sürdürülen e, normalleşme görüşmelerinin açacağı alanların yanı sıra e, tabii ki bugün Cumhurbaşkanımızın dikkati çektiği ve aslında Arap ayaklanmaları öncesinde izlenilen Körfez politikası bu. Yani Arap ayaklanmaları orada bir farklılaştırmayı beraberinde getirdi ama bu normalde Türkiye'nin Körfez'e yönelik bakış açısı bütüncüldür. Yani oradaki bütün aktörlerle iyi ilişkiler geliştirmek üzerindedir. Yani Türkiye'nin zaten hani böyle ontolojik olarak bir ülkede sorun yaşayayım diye bir derdi yok. Sadece belirli kaygıları var, belirli hassasiyetleri var. Onlara saygı gösterildiği e, bağlamda herkesle oturup konuşabilir. Onda herhangi, tabii ki bu demek değil ki etik kaygıları gütmüyor. Yani mesela Filistin meselesindeki ahlaki ve moral duruşu reddetmek anlamına da gelmiyor. Başka bir şey e, söylemeye çalışıyorum ama Körfez'e yönelik bir bütüncül stratejisi var ve bugün şahit olduğumuz şey aslında Arap ayaklanmaları öncesine dönmek ama farklı bir şekilde dönmek. Şimdi Arap ayaklanmaları öncesinde Türkiye'nin orada böyle bir askeri gücü, e, dengeleme pozisyonu falan öyle bir şey yoktu ama bugün artık Türkiye oraya yerleşik bir aktör ve bunun bahsettiğim ülkelerle de ilişkileri geliştireceğine şahit olabiliriz yani.
Çok teşekkür ediyoruz. Tabii e, ziyaret resmi olarak yarın başlıyor. E, gönül ister ki daha da yakınlaşsın.
Evet.
Ekonomik anlamda siz verdiğiniz, paylaştığınız o rakamlar e, çok daha iyi olsun. Yani biz e, Fransa'yla, İtalya'yla, Almanya'yla, Amerika Birleşik Devletleri'yle, Çin'le ticaret yapıyoruz. Katar'la daha fazlasını yapalım. Suudi Arabistan'la çok daha fazlasını yapalım. Birleşik Arap Emirlikleri ile de öyle. Ve bundan hiç kimse de rahatsız olmasın. Çünkü o dışarıdan birileri rahatsız olup hani sorular yönlendirtiyorsa e, o da birilerinin tabii ki oradaki nemalanmasının önüne geçiyor.
Muhakkak.
Türkiye e, alan kapatacak. Her alanda da olacak. Doktor Mustafa Yetim, tekrar teşekkür ediyoruz yayınımıza konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi programlar dilerim.
Saygılar.
Selamlar, saygılar.
Ve Bora Bayraktar, çok teşekkür ediyoruz. Katkı verdiniz. Bakalım yarın neler olacak, izleyip göreceğiz. Tekrar teşekkürler, katkı verdiniz.
Evet.